Merhaba arkadaşlar. Bugün diğer ağaç seyimden sonra gübre seyimine geçtik.
Ama şu içeride.
Diğer dedemin bahçesinde gübre yapacağız dedemle.
Buradan açıldı.
Gübreleri yapacağız. Sonra içeriye geçeceğiz. İçeride sulandıracağız bunları. Sonra köklerine gübreye koyacağız.
Çalışın.
Sonra da boyuna sulayacağız. Bak gösterdiğimde bak bu tıraş. Veya misle bilmiyorum.
Bak buraya girin, burada izah.
Derin bak, derin.
İzah, ha burada.
Buradan batarak. Bu soğan galiba. Bu soğan, bu soğan. Bunlar soğan. Buradakiler. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Yani bazılarını bilmiyorum. Onun için pek biliyorum diyemem. Fasulyeymiş bu. Bu da fasulye galiba. Burası domates. Burası da biber. Burası salatalık galiba. Burası da acı biber galiba. Burası nane, nane bu. Bu da karpuz. Buraya su koyuyoruz.
Silo kapat.
Sibel kapat. Tamam. Bu gübre bakın içini gösterelim.
Bak kuş gübresi, değil mi?
Bakın tuz gübresiymiş.
Güvercin, güvercin gübresi.
Zaten tuz suyu var içinde belli.
Tabii tüyleri var.
O güvercinin tadını ilk defa görüyorum. Töbet tadası mı dökmüyorsun? Niye? Töbet tadını dökmüşsün sanki. Bunu nereden aldın?
Bizim iki tane de bir ayakkabıcı güvercin besliyor.
Hı.
Güvercin bir yer tutmuş, küçük bir yer. Güvercinler orada besleyince güvercinler yiyorlar, içiyorlar, kakasını yapıyorlar.
Ha, töbet tasını da ses satsalar. Evet, tuz suyu böyle yani. Bakın böyle. Nasıl tutuyor sence? Ay. Şu benim bir kere adada bindiğim at vardı ya anne.
Dur.
Onun aynısından tutuyor.
Bir de bir şey.
Tuz gübresi bu. Tuz tatası bu. Bu tata. Tuz tatası, köpek tatası, çiz tatası. Ay çiz tatası diye bir şey mi?
Ve su içine eriyecek ki şerbet olsun. Şerbet olduktan sonra dökeceğiz.
Yani yarın ortasına gelip yapalım, tamam mı?
Hı hı.
Başka bir gün görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne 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 ne. Bye bye.